Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yürek Çıkmazı dizisinin yeni bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Setten gelen yeni görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her an sizler için paylaşımlar yapıyorum. Kanalıma takipte kalın arkadaşlar. En çok nasıl bilgiler istiyorsunuz? Ne tür haberler istiyorsunuz? Videonun altına yazabilirsiniz. Sizler için en çok beğendiğiniz video türü hazırlayayım. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.